Yeni eğitim öğretim yılıyla birlikte güvenlik güçlerinin okul çevrelerinde denetimleri arttı. Çocukların ve gençlerin güvenliğinin sağlanması, suça sürüklenmelerinin ve kaybolmalarının önlenmesi amacıyla narkotik ağırlıklı güven huzur uygulaması yapıldı.
Ankara Emniyeti okul çevrelerini mercek altına aldı. Okulların başlamasıyla birlikte gençlerin güvenliğine yönelik denetimler arttı.
Emniyet ekipleri uygulamada metruk binalardan oyun salonlarına kadar tüm riskli alanları tek tek denetledi. Suça geçit verilmedi. G B T yani genel bilgi toplama sorguları ve araç kontrolleriyle çocukların çevresi mercek altına alındı. Okulların açılmasıyla birlikte sabah saat sekiz otuzda başlayan denetimler gün boyu devam etti. Uygulamayla çocuk ve gençlerin uyuşturucu maddeden, terör kaynaklı ideolojik faaliyetlerden uzak tutulması amaçlanıyor. Eğitim öğretimin güvenli ortamda sürdürülmesine katkı sağlanıyor.